Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kitabul Gasb'ın dördüncü dersini okuyoruz. Faslun ziyadetul mağsubi, gasp edilen mağsubun ziyadesi, yani gasp edilen şey şeyde ziyade oluşursa bu gasibin midir, malikin midir, mağsubu minhunundur. Diyor ziyadetul mağsubi İnkanet eğer olursa o ziyade eseren mahdan, sırf bir nedir? Bir eserdir. Eserin ötesi bir şey değildir. Bir ayn gibi, gibi bir şey değildir. Ne gibi? Ke kusaretin. Diyelim gasip elbise gasp etmiş, getirmiş, onu kasır yapmış. Kusaretini yapmış. Kusaret demek bir takım işlemlerdir. O yapılıyor. Elbisenin rengi açılır, elbise dayanıklı olur. Peki buradaki ziyade nedir? Sade bir eserdir, bir renk oluşmuş, bir sağlamlık oluşmuş. Buradaki ziyade eserden başka bir şey değil. Ha diyor ziyadetul mağsubi in kanet eseren mahdan fela şey'e lil gasibi bisebebiha. Fela şey'e lil gasibi. Gasib için hiçbir şey yok. Bir sebebiha, o ziyadeden dolayı. O ziyade kimin olur? O ziyade malikin olur. Gasip bu ziyadeyi ben gerçekleştirmişim, ben yapmışım. Bunun karşılığında malikten herhangi bir şey ne etmiyor? İstemiyor. Yalnız velil maliki teklifuhu reddehu kema kane. Velil maliki, malik için vardır. Teklifuhu, gasibe teklif etsin. Neyi teklif etsin ona? Onu yüklesin. Reddehu, o maksubun reddi kema kane. Diyebilir ki benim bu elbisem gasp edilmeden önce ne hal üzerinde idiği yine o hale sok, o hale götür. Bunu teklif, gasip, şey malik gasibe bu teklifini yapabilir. Ama in emkene, eğer ne olursa, eğer o mağsubun reddi ala ma kana aleyhi mümkün olursa.
Mümkün değilse teklifi caiz değildir. Çünkü teklifi ma la yutak caiz değildir. Ve in kânet, eğer o ziyade eser değil de aynen, aynı olursa kebinain, maksub arda yer gasp etmiş, bina yapmış. Ve girasin, ağaç ekmiş. Kullifel kal'a, o zaman kal'a teklif edilir. Denilir ki bu malik tarafından gaspa denilir ki binanı sök götür, ağaçlarını sök götür diyebilir. Peki ve in sebeğe sevbe, eğer gasip sevbi gasp etmişse bir sebgihi, gasip kendi boyasıyla gasp eti sevbi boya, boyak yaparsa ve emkene fasluhu, o sebgın da fasli elbiseden koparması, sökmesi mümkünse, diyelim o boya levn değil, böyle kaba bir şeyse sökülebilir. Üç bire gasip malik tarafından cebredilir aleyhi, ne üzerine, o fasıl üzerine filassa. Es-saha göre teklif edilir, icbar edilir, bunu sök denilir. Peki ve in lem yümkün, eğer o sebgın faslı mümkün değil ise, fe in lem tezid kıymetuhu, sebgden dolayı magsubun kıymeti eğer artmamış ise, fela şey'e lil gasibi fihi. Fela şey'e, hiçbir şey yok lil gasibi, gasib için fihi, o sebgde. O sebgden dolayı magsubun elbisenin herhangi bir kıymeti artmamış. Peki gasip ne hak iddia edebilir? Ben boya yapmışım. Sen boya yaptın, elbiseden ne gibi bir ziyade oluşmuş, bir kıymeti artmış yok. O zaman senin alacağın bir şey yok deriz. Peki ve inne kaset, eğer o sebıktan dolayı, o e, faslı mümkün olmayan sebıktan dolayı eğer bir kıymette bir noksanlık varsa ve inne kaset kıymet noksan olursa o ziyadeden dolayı lezimehul erşu, o zaman gasıba kıymetten ne eksilme olmuşsa onun erşini, onun ücretini, karşılığını verecek.
Peki ve inzadet, elbisenin kıymeti on idi, şimdi o boyadan dolayı on beşe çıkmış. İştereka fihi. Malik ile gasip o elbisede ne oluyorlar? Ortak oluyorlar. on beşe satarlar diyelim. beşi gasıba, boya sahibi, onu elbiseye, malikadır, elbisenin ücretidir, semenidir. وَلَوْ خَلَطَ الْمَغْسُوبَ. Gasip o mağsubu gasp ederken götürmüş, bir gayri gayriyle karıştırmış. Buğdayı çalmış, götür, gasp etmiş, götürmüş, başka buğdayla karıştırmış. Ve emkene temyizu, temiz de mümkündür, ayrıtmak mümkündür. Lezimehu. Gasibe lazımdır, mağsubu gayriden ayrıt etsin, getirsin, malika teslim etsin. Peki ve inşakka mümkünse, yalnız temyiz meşakkatlidir, gasıba zordur. Bakarız. Fe in teazzere, meşakkate birlikte imkansızsa fel mezheb ennehu kettalifi. Mezhep o ki ennehu kettalifi. Bu ne gibidir? Bu mağsup telef olmuş gibidir. Sanki mağsup yoktur, telef olmuş. Hükmü neyse bunun da odur. Mutakavvimse kıymetini öder. Ee, misli ise mislini öder. Her ne kadar mağsup duruyor, başkasıyla karıştığı için, temizi mümkün olmadığı için talif gibi kabul edilir. Felev tagrimuhu. O zaman malike gasıbın tagrimi vardır. Gasibi kendine borçlandırma, kıymetini ödetmeye mecbur kılma hakkı doğar. Niye? Çünkü talif gibi olunca artık o maksubdan malikin hakkı gasıbın zimmetine, rakabetine ne etmiş? Taalluk etmiş. Dolayısıyla malik onu tagrim yapabilir, ondan parasını, kıymetini veya mislini alabilir. Anlıyorsunuz değil mi? Bakın acele yapmayın. Kafanıza takılan bir şey varsa çekinmeden sorun. وَلِلْغَاسِبِ اَنْ يُعْطِيَهُ مِنْ غَيْرِ الْمَخْلُوطِ. Diyelim gasip malikin buğdayını, buğdayını getirmiş, kendi buğdayıyla karıştırmış.
Ama verirken o mahluttan değil de onun gayrisinden verirse olur mu olmaz mı? Olur diyor. Gasip bunu yapabilir. Velil gasibi, gasip için vardır. En yu'tiyehu, malike versin. Min gayril mahluti. Velev gasebe velev gasebe haşebeten. Bir kişi bir kişinin ağaçını, kütüğünü gasp etti. Ve bena aleyhi, götürdü kendi evine attı, onun üzerine bina yaptı. Uhrice çıkarılır. Gasip zarar görür, mağdur olur, olsun. Çalmasaydı, evine atmasaydı. Velev edreceha fi sefinetin, eğer gasip o haşebeti götürdü, gemiye attı. Fekezalike, durum aynı öyledir. Çıkartmak zorundadır. İlla en yehâfe, korkarsa malik telefe nefsin dese, bunu sökersem alırsam insanlar telef olurlar. Mal telef olurlar, masum benim. Masum mal, masum nefis telef olur korkusu varsa o zaman sökemez. Nasıl olur? Diyelim tahta geminin altına çakmış. Gemi de denizin ortasındadır. Malik kalkarsa tahtasını sökerse ne olur? Gemi ve içindekilerle birlikte batar, telef olurlar. İçindeki masum mal ve nüfuslar helak olmuş oluyorlar. Sabretsin, gemi kıyıya gelince o zaman ne yapsın? O zaman tahtasını söksün. وَلَوْ وَطِئَ الْمَغْسُوبَةَ, bir kişi bir cariyeyi gasp etti ve gasp etti cariyeye vatı etti, ilişkide bulundu. Alimen bit tahrimi, o cariye ona haram olduğunu bildiği halde yaparsa hudde ne yapılır? Bu adam zina yapmış kabul edilir ve had yapılır. Ve in cehile, haram olduğunu bilmese fela hadde. Burada ne yok? Burada had yoktur. <coughs> Niye? Çünkü adam yeni Müslüman olmuş veya karışıklık olmuş veya alimlerden uzak veya cimae, cima, cimaa, zinaya zorlanmış. Böyle bir durum olduğu zaman fela hadde. Gasibin üzerine ne yok? Had yoktur.
Ve fil haleyni, o vatı, gasıb vatı, ister alimu bir tahrim, ister cahili bir tahrim, fark etmeksizin. Her iki halette isterse vatın haram olduğunu bilsin, ister bilmesin. Her iki durumda vat ettiği takdirde yecibul mehru, kadının mehrini ödemek zorundadır. Vaciptir ki ne etsin? Mehri ödesin. Ama illa en tutavi'ahu, o cariye de kendi isteğiyle, arzusuyla ona itaat etmiş, mutavat etmiş, kendini teslim etmiş ise fela yecibu ala sahih. Sahihe göre mehir vacip değil. Niye? Çünkü kadın da onun kadar suçludur. Kadının mağduriyeti söz konusu değil. Ve aleyhel haddu. Nasıl o alim olursa had uygulanır, kadın da kendi isteğiyle kendini teslim ederse, haram olduğunda bilirse, onun üzerine de ne vacip? Aynı erkek gibi had vaciptir. Tabi mehrin vacip olduğu yerde eğer cariye bekar ise ariyeten onun erişini de öder. Değerinde ne noksan olmuşsa onu da öder. Bak ve aleyhel haddu in alimet. Eğer vet'in haram olduğunu bile bile kendini teslim ederse kendi ihtiyarıyla hadda kadının üzerine, cariye üzerine vaciptir. Ve vetul müşteri minel gasibi. Diyelim bir kişi geldi gasıptan o maksube cariyeyi satın aldı, vet etti, yana gitti. O kevet'ihi, gasıbın vet'i gibidir fil haddi, hadde onun gibidir. Vel mehri, mehirde onun gibidir. Peki, fe in garime, eğer borçlanırsa müşteri, hu o mehre. Ne demek? Cariyenin efendisine al, cariyenin mehrini al. Tekrar dönüp gasıba bunu sen başıma bu sıkıntıyı sen getirdin. Ben bu kadar mehri ödemişim bana ver diyemez. Lem yerci. Rücu etmez. O mehri ödeyen müşteri bihi o mehrle alel gasibi, gasibe rücu etmez fil ezher. Ezher'e göre rücu etmez. Ne demek? Yani gidip gasıptan ödediği mehri geri almaz. Alamaz.
Peki ve nahbele, müşteri cariyeyi hamile bıraktı. Yanına gitti, kadın da hamile oldu. Alimen bir tahrimi. Tahrimi bile bile onu hamile bıraktı. Yani vet'in haram olduğunu bildiği halde yana giderse, cariye hamile bırakırsa fel veledu rakikun. Meydana gelen çocuk rakik, köle, gayru nesibin. Rakiktir. Yalnız nesip değil, nesep sahibi değil. Bu çocuk bu adamındır, bu müşterinindir, onun nesebindendir denilmez. Nesepsiz bir köle olur. Çünkü burada cehlin şüphesi olduğundan dolayı e, nesip olmaz. Peki ve cehile, bak, haram olduğunu bilmeyerek yanına giderse, çocuk meydana gelirse fehur nesibun. O çocuk hem hür hem nesip hem o adamın çocuğudur. Ama eğer cahil değil de bilerek yanına geçseydi, veled hem rakikti hem nesip değildi. Ama haram olduğunu bilmeyerek yanına giderse hem veled hür olur hem nesip olur. Nesep sahibi olur. Ve aleyhi, peki bu çocuk hür ve müşterinin oldu. Ama maksub bir cariye bunu doğurmuş. Cariyede noksanlık oluşmuştur. Ve aleyhi kıymetuhu yevmel infisali. Ve aleyhi, müşteri üzerine vaciptir kıymetuhu. O çocuğun kıymetini ödesin kime? Gasibe değil, malika. Yevmel infisali. O çocuk annesinden doğduğu gün kıymeti ne ise, tabi hürdür yani şayet köle olmuş olsaydı, kıymeti ne ise o kıymet malika müşteri tarafından teslim edilir. Peki müşteri çocuğun doğduğu gün kıymeti neyse götürdü, malikine verdi, geldi. Bu sefer ve yerci'u biha, o kıymetle rücu eder. El müşteri, müşteri kime rücu eder? Alel gasibi. Gasibe rücu eder. O da gider gasipten alır. Bu işi, bu sıkıntıyı başıma sen getirdin. Ben bu kadar para ödemişim, sen ödeyeceksin.
Peki. وَلَوْ تَلِفَ الْمَغْسُوبُ عِنْدَ الْمُشْتَرِي. Eğer maksub gasıbın müşterisinin yanında, yani gasıptan o maksubi satın alan kişinin yanında maksub telef olursa ve garimehu, müşteri de ona borçlanırsa, ne demek borçlanırsa? Yani o kıymeti o üstlense, isterse bilfel ödesin, ister sonra ödesin. Lem yerci, müşteri rücu etmez. Bihi, bihi o gurmla kime rücu etmez? Gasıbe rücu etmez. Gidip gasıptan isteyemez. Bak. وَلَوْ تَلِفَ الْمَغْصُوبُ عِنْدَ الْمُشْتَرِي وَغَرِمَهُ, o maksuba borçlanırsa lem yerci, rücu etmez müşteri bihi, o ma garimeyle, yani neye borçlanmışsa onunla gasıba rücu etmez, rücu gasıptan almaz. Ve kezza lev teayyebe indehu. Durum aynı öyledir. Lev teayyebe, o maksub aybdar olursa indehu, müşterinin yanında. Müşteri o maksubu malika teslim ederken o aybın erşini, o ayıp ne kadar değerini düşürmüşse onu da öder. Fileser ve gasıba da rücu etmez. Gasıptan o aybın erşini talep etmez. Ve la yerci'u, müşteri diyelim gasıptan elbise almış, götürmüş, giymiş, kullanmış, faydalanmış. O faydalandığı miktarı kime öder? Değerini malika öder. Şey, malika öder. Ama malika ödediği menfaati gidip gasıptan isteyemez. Ve la yerci'u, rücu etmez kim? Malik, şey müşteri. Bi gurmi menfaatin, o menfaatin gurmu ki istevfa, yerine getirmiş müşteri ha o menfaati filese. Ezher'e göre, Ezher'e göre müşterinin istifade ettiği menfaatın gurmunu malike öder, gidip gasıptan da isteyemez.
Mesela diyelim atını almış, arabasını almış getirmiş, bir ay kullanmış. Bir ay arabanın ücreti, kiralama ücreti neyse, bak menfaat istevfa, müşterinin yerine getirdiği bir menfaat var. O menfaatin gurmunu üstlenir, malike öder ve onun da gasıba rücu etmez. Ve la yerci'u müşteri. Bir gurmi menfaatin istevfaha, yerine getirdiği menfaatin gurmiyle gasıba rücu etmez. Yani, yani malika verir, müşteri gidip gasıba onu geri almaz. Yalnız ve yerci'u, müşteri rücu eder. Bi gurmi ma, o maksub ki telife indehu. Diyelim maksub, muş, maksub müşteri yanında telef oldu. Müşteri onun gurmuna borçlanır ve malika öder, gider gasıptan da alır. Ve bi erşin naksı binaihi ve girasihi izan nukide. Bir de müşteri bi erşin naksı binaihi, gasıp bina yapmış. Ve girasi gasıp ağaçlar ekmiş. Müşteri gitmiş, bu maksub ardı gasıp tarafında yapılan binayla ağaçlarla birlikte alır. Sonra malika verirken malik ne diyor? İzan binayı sök, ağaçları sök, söker. Tarlada bir noksanlık oluştuğu zaman onun erişinde müşteri öder malika ve rücu eder, gaspa gider. O bina ve girasın naksının erişi ne kadarsa, malika ne kadar ödemiş ise es-saha göre onu gasıptan alır. Aynı öyle. Oldu mu? Yani ne demek? Bina, ağaçların sökülmesinden dolayı arada bir noksanlık meydana gelmişse o erşi müşteri malka öder ve onlar gaspa rücu eder, gider gasıptan geri alır. Ve kullu ma lev garimehul müşteri.
Kulle, kulle o şey ki eğer müşteri ona borçlansaydı racabi onunla gasıba rücu ederdi. Yani kulli o şey ki müşteri eğer borçlansa onunla gasıba rücu eder. Aynı o şey lev garimehul gasıb, eğer gasıp borçlansa, gasıp ödese lem yerci bi onunla rücu etmez alel müşteri. Yani kulli o şey ki müşteri üstlenirse, öderse gidip gasıptan alıyor. Aynı şeyi gasıp borçlanırsa, öderse gidip müşteriden almaz. Niye? E zaten müşteri alsaydı, ödeseydi şayet gelip gasıptan yine alırdı. Gasıp öderse niye geçsin müşteriden alsın? Ve mala o şey ki müşteri şayet ödeseydi onunla gasba rücu edip, edip gasıptan alamazdı. Yok, alırdı. Yok, alamazdı. Ve mala kullu o şey ki müşteri borçlanırsa gidip gasıptan alamıyor. Feyerci'u. Bu sefer gasıp öderse gasıp rücu eder. Gider kimden alır? Müşteriden. Bak. Çünkü ve mala o şey ki şayet müşteri öderse gasıba rücu edemez, gasıptan alamaz. E gasıp ödediği takdirde o ne yapar? Müşteri rücu eder, müşteriden alır. Demek müşterinin ödeme hakkıdır. Ve kullu menin benet yedduhu ala yedil gasbi. Bu sade müşteri değil. Değil. Müşteri için değil. Ve kullu men, kullu o kimse ki in benet yedduhu ala yedil gasbi. Onun eli gasıbın eli üzerine ne yapılıyor? Bina ediliyor. Fekel müşteri. O ne gibidir? O müşteri gibidir. Nerede müşteri ne yapıyordu? Nerede rücu ediyordu? Nerede rücu etmiyordu? Kulle o kimse ki eli gasıbın eli üzerine bina edilmiş, onun da hükmü müşterinin hükmü gibidir. Hiçbir fark yok. Müşteri için söylediğimiz kaide kural. Nerede o ödemek zorunda kalır? Nerede borçlanır? Nerede ödemez? Nerede öderse gasıba rücu eder, ondan alır. Nerede rücu etmez? Bütün bu kaide kurallarda müşteri gibidir. Kim? Kim ki eli gasıbın eli üzerine bina edilmiş. İare yoluyla olabilir, vedia yoluyla olabilir, fark etmez.
Tamam. Kitab-ı Şuf'ati bitti. Yeter. Soracağınız bir şey var mı? Nefakumullahu nef'an mubina.